Arkadaşlar şimdi Kur'an-ı Kerimleri dağıtmaya başlamadan önce bizlere bağışlarıyla destek olan kardeşlerimizin isimlerinin bir kısmını ben okuyacağım. Arkadan İbrahim kardeşim devam edecek. Öncelikle en büyük bağışçılarımızdan olan, olan Ayşe Hoca ve arkadaşlarına teşekkür ediyoruz. İkinci olarak Hatice Tunçyüz. Üçüncüsü merhum İbrahim Eroğlu. Merhume Hatice Eroğlu. Merhum Hüseyin Satılmış. Merhum Fatma Satılmış. Hasan Eroğlu. Rukiye Eroğlu. Zeynep Çınar. Fahrettin Köksoy. İlkay Aydın. Evet.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Kur'an-ı Kerim'i bize infak eden kardeşlerimizden Allah razı olsun. Bizi her zaman eli boş göndermediler. Yine infaklarınızı değerlendiriyoruz. Dün de yine gönderen arkadaşlardan Allah razı olsun bize ulaştı ve isimlerini teker teker okumaya devam ediyoruz. Merhum Yavuz Bayburtur, Latif Arslan ve ailesine, Çınar ailesine, Selma Başak hocamıza ve Şenay kardeşimize, Elmas Şimşek kardeşlerimize, ablamıza, Zeliha Gedik ablamıza, Metin Aydoğan ve e, ailesine, İsmail Erbek ve ailesinden merhume Necmiye Kuşan, merhum Hayati Kuşan ve ismini sayamadığımız birçok kardeşimizden, teker teker bize verenlerden, bunlar çok makli miktarda bağış yapan kardeşlerimizdi. Bunların isimlerini sayabildik. Sayamadığımız birçok tek tek isim veren kardeşlerimizden de Allah razı olsun. Kur'an-ı Kerimleriniz fiili olarak biz buradan aldık ve bu kardeşlerimize inşallah e, hafızlıklarında yardımcı olacak. Buradaki Kur'an-ı Kerimleri elden getiremiyoruz, buradan alıyoruz. Bize vermeye devam ederseniz buradaki temsilcimiz Gana'da ve Togo'daki kardeşlerimize, Burkina Faso ve Çad'daki kardeşlerimize, medreselerimize iletiyoruz arkadaşlar. Allah razı olsun. Allah verenlerden, vesile olanlardan hepsinden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Şu anda Kur'an-ı Kerim dağıtımınızı yaptık. Çocukların derslerine de katıldık. Allah razı olsun. Kur'an-ı Kerimleriniz ulaştı. Bu kardeşlerimiz bu Kur'an-ı Kerimlerle eğitimlerine devam edecekler. Bunlara verdiğiniz destek bunların bu coğrafyada Müslümanların yaşaması için, bu aralarda İslam'ın diri kalabilmesi için çok değerli. Verdiğiniz katkı için hepinize teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun.
Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye.